Tespit edebildin mi yerini? Vur şu şerefsizi artık.
Komutanım çok iyi gizlenmiş, tespit edilemiyor.
Allah kahretsin, vur şunu artık.
Hadi ama yüzbaşı. Göster şu yakışıklı yüzünü. Hadi.
Buradayız Igor. Bana bakın. Geniş alanda yerinizi alın. Yakın olmayacaksınız. Benim işim yüzbaşıyla. Siz kalan askerleri temizleyin. Kelle başı para, okey.
Tamamdır Igor. O iş bizde. Sen parayı hazırla şimdiden. Şunu al, yedek. Bunu da al. Gerekebilir.
Acele edin, acele, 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 hadi.
Komutanım. Komutanım, Timur Astsubay'ın durumu nasıl?
Komutanım.
Komutanım. Haydi be, gözünü seveyim, hayırlı bir şey söyle.
Buradayız aslanım. Buradayız, tamam. Buradayız.
Komutanım.
Buradayız. Buradayız aslanım.
Tamam. Tamam aslanım, yorma kendini.
Yüzbaşım buradan bir an önce çıkmamız lazım. Çok kan kaybediyor.
Lanet olsun.
Allah kahretsin, iyiyim ben. Komutanım, o herifin istediği benim. Ben onu oyalarım. Siz çıkın hadi.
Böyle bir şey mümkün değil yüzbaşım.
Komutanım.
Olmaz dedim karanlık. Tek bir tane keskin nişancıyla biteceğini mi sanıyorsun bu işin? Kesin arkası gelecek ve...
Allah kahretsin.
Tam da beklediğim gibi. Hiç de tek olmadılar. Ateş edin! Üsteğmenim sol taraf sende.
Emredersiniz komutanım.
Yüzbaşım. Sağ taraf sende. Ağır makinalı var biliyorsun. Önceliğimiz o.
Emredersiniz komutanım. Okan, Boran, Yaşar sağ tarafa yüklenin.
Emredersiniz komutanım. Çok fena bastırıyorlar komutanım.
Bastırın. Devam edin hadi. Yüzbaşı, yüzbaşı. Hadi artık çıkar kafanı hadi.
Komutanım şarjör.
Kızım. Tamam sakin ol. Söz veriyorum seni götüreceğiz oraya. Söz veriyorum tamam mı? Sen iyi ol yeter tamam.
Durmuyor ya, Allah kahretsin, kan durmuyor. Komutanım bu böyle olmayacak. Timur'u acil tahliye etmemiz lazım.
Biliyorum başçavuşum, biliyorum da. Yağmur gibi kurşun yağıyor. Timur dayan tamam, söz veriyorum tamam. Başçavuşum. Başçavuşum bir şey yap.
Timur. Komutanım siz tampona geçin. Komutanım, Timur'un durumu hiç iyi değil. Acil tahliye etmemiz lazım.
Komutanım, siz timinizle beraber Timur'u alıp çıkın. Biz hallederiz.
Böyle bir şey mümkün değil yüzbaşım. Zaten böyle bir şey olacaksa ben ve Tim'in burada kalırız. Sen Oğuz Tim'ini al. Timur'u helikoptere yetiştir. Haydi.
Komutanım.
Yüzbaşım burada, komutan benim ve ben çıkmanızı söylüyorum.
Komutanım, sizin burada olmanız çok riskli. Artık böyle bir riski daha fazla göze alamayız.
Karanlık.
Komutanım, siz Dokuz Oğuz'un liderisiniz. Eğer size bir şey olursa Dokuz Oğuz'a ne olur bir düşünün.
Yüzbaşım karşıda kaç kişilik bir grup var bilmiyoruz. Bütün bir timi ateşe atmak olur mu? Anlıyor musun sen? Bunu ben yapamam.
Komutanım, eğer öyle bir şey olursa siz o ateşin küllerinden yepyeni bir Dokuz Oğuz çıkartırsınız. Ama size bir şey olursa...
Sen de boşuna tartışıyorum ben değil mi?
Komutanım, daha fazla zamanımız yok.
Komutanım, Timur'un hiç vakti yok. Her saniye kötüye gidiyor.
Tamam, tamam, tamam bak ama bir tanesinin bile kılına zarar gelsin. O zaman benden çekeceğim var karanlık.
Emredersiniz komutanım.
Başçavuşum, yaralıyı tahliye hazırlayalım.
Emredersiniz komutanım.
Tim, Oğuz Timi'nin koruma ateşiyle çıkıyoruz buradan. Haydi. Mutlaka Timur'u hastaneye yetiştireceğiz. Açık vermeyin, dikkatli olun. Dere yatağında buluşuyoruz. Haydi!
Emredersiniz komutanım. Emredersiniz komutanım.
Igor! Askerlerde bir hareketlilik var. Sağ taraf.
Anladı şimdi ne olduğunu.
Yiğit! Koruma ateşi için mevzi al.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım. Helikopterin gelmesine son 10 dakika.
Güzel yüzbaşım, güzel.
Komutanım, Timur'u kurtarın. Timur yaşasın komutanım.
Yaşayacak yüzbaşım. Yaşayacak, merak etme. Siz de sağ salim çıkın buradan, tamam mı?
Emredersiniz. Yolunuz açık olsun. Ben de!
Yer. Kanat tahliye noktasına iniyoruz.
Kanat yer tahliye noktasındayız.
Anlaşıldı, tamam.
Dayan Timur. Dayan Assubayım.
Komutanım, helikopter hazır.
Haydi çocuklar. Hızlı hızlı. Haydi. Koş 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 koş.
Rahat evladım, rahat, rahat. Oğuz Timi hala çatışma halinde öyle mi?
Evet komutanım. Ayrıca yaralının tahliyesi için Tomris Albay timiyle beraber bölgeden ayrıldı.
Peki neredelermiş? Helikoptere ulaşmışlar mı?
Ulaştılar komutanım.
Anladım. Yaralımız Astsubay Gökay. Hakkında bir bilgi sahibi miyiz?
Maalesef durumunun ağır olduğu söylendi komutanım.
Yazık, çok yazık. Peki Oğuz Timi'nin çatıştığı grup hakkında bir veri elimizde var mı?
Bu konuda henüz bir bilgi yok komutanım.
Anladım. Evladım sen bana hemen Karanlık Yüzbaşı'yı bağla.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, kaç kişi bunlar? Fena bastırıyorlar.
Vallahi kalabalıklar mı bilmiyorum da profesyonel oldukları kesin.
Bunlar profesyonel şerefsiz komutanım. Ulan Timur'a bir şey olsun var ya.
Komutanım, Bozkurt Paşa telefonda.
Yüzbaşı Batur Karanlık. Emredin komutanım.
Evladım durumunuz nedir?
Komutanım çatışıyoruz. Kalabalık burası.
Peki destek time ihtiyaç var mı?
Desteğe ihtiyacımız yok komutanım. Desteğe ihtiyacımız yok. Biz bunları buraya gömeceğiz. Siz merak etmeyin. Bize tek gereken şey Timur'un yaşaması. Timur yaşasın komutanım.
Anladım yüzbaşım, anladım. Onlar oradan helikopter aldı, merak etmeyin. Sizi an be an durumdan haberdar edeceğiz. Siz de bir an önce işinizi bitirip oradan çıkın evladım.
Emredersiniz komutanım.
Allah yardımcınız olsun evladım.
Sağ ol.
Allah ayaklarına taş değdirmesin. Astsubayım, hem yaralımız hem de sahadaki durum hakkında an be an rapor istiyorum.
Emredersiniz komutanım.
Odamdayım. Aç evladım aç.
Pansuman hazırla bana.
Astsubayım.
Kanaması tekrar başladı komutanım.
Ver. Astsubayım bir şey yap.
Komutanım.
Tamam Timur. Yorma kendini, yorma kendini Timur. Ne kadarımız kaldı yüzbaşım?
25 dakika komutanım.
5 dakika.
Yeşim. Kızım. Komutanım. Bana bir şey olursa.
Olmayacak, olmayacak astsubayım, olmayacak. Sen şimdi dayan Timur, tamam mı? Sen sadece dayan. Tamam mı? Duydun mu beni aslan astsubayım? Duydun mu beni? Ha?
Komutanım.
Ha. Şşt.
Komutanım o size emanet.
Şşt. Şşt. Tamam Timur bana bak. Timur hayır hayır hayır. Timur gözlerime bak, gözlerime bana bak, bana bak.
Kızım. Kızım sana emanet.
Deme öyle şimdi, deme öyle şimdi astsubayım, dayan dayan bak gözlerime bak, hayır. Timur aç gözlerini. Aç gözlerini Timur, aç gözlerini aç. Astsubayım bir şey yap.
Komutanım yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Artık her şey zamanda yetişmemize bağlı.
Doğrudan hastaneye ineceğiz. Karargaha bilgi geçin. Hastane hazırlık yapsın.
Emredersiniz komutanım.
Timur, Timur. Timur. Bize bunu yapamazsın Timur. Timur aç gözlerini. Bize bunu yapamazsın Timur. Kızını bunu yapamazsın, anladın mı? Kızına bunu yapamazsın. Kızın bekliyor seni Timur. Annene o haberi vermeyeceğim, anladın mı? Annene şehit haberi vermeyeceğim Timur. Timur. Hastane hazır mı yüzbaşım?
Bilgi geçildi komutanım. Hastane hazır.
Bırakmayacağım tamam.
Komutanım bana bırakın.
Hayır, hayır, tamam, hayır. Doktorlara teslim edene kadar bırakmayacağım.
Teğmenim, nedir durumunuz?
Komutanım yaklaştık. Maksimum 2-3 dakika.
Tamam, dikkatli olun. Tim, duydunuz. Makinalı havaya uçtuğunda dağılanlar sizin. O şerefsiz de benim.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
İnatçı çıktı bu yüzbaşı. Ama ben pes etmem. Sizin tarafta durum nedir?
Ateş edilen noktalara göre sayıyorum. Sanırım iki askerin işi tamam Igor.
Güzel. Azalıyorlar. Tamam, devam edin. Gece yarısı gelmeden bitirelim şu işi.
En gerideki benim. Siz diğerlerine bakın.
Komutanım ne oldu ya? Bana yaşlı dediniz, sizin gençlerde poz çıktı galiba. Hala patlamadı mı bizi?
Ercan haklı beyler. Hadi oğlum, ne oluyor lan?
Komutanım, az kaldı. Yaklaşık 20 metre.
E tamam, yeter o kadar mesafe.
Komutanım, biraz daha yaklaşalım. Sağlam olsun. Komutanım, şimdi.
Sağ tarafa destek!
İşte bu.
Daha en tepedeki benim. Güney bende. Güneydoğu. Sol tepedeki.
Güneybatı.
Hadi.
Yere yat!
Komutanım, burası temiz. Keskin nişancı görüş alanımızda değil.
Tuzak kurarsınız ha? Keser yat!
Astsubayım, anlat.
Komutanım bir kişi var ama yer tespiti mümkün değil.
İşte o büyük balık. Umay, hazır mısın?
Hazırım komutanım.
Umay'dan başka hiç kimseden atış istemiyorum. Hiç kimseden. Umay, Alev'in çıktığı noktaya bas mermiyi.
Emredersiniz komutanım.
Çık ortaya lan şerefsiz!
Hareket yok komutanım.
Çıkacak astsubayım. Çıkacak.
Hadi. Bu da kim? Manyak olduğunu söylemişlerdi yüzbaşı.
Umay!
Komutanım olumsuz. Devam.
Komutanım!
Komutanım? Komutanım iyi misiniz?
Komutanım iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Umay, vur şu
Komutanım son bir kez daha.
9 canlıyız ha?
Vur!
Bir kez daha komutanım. Bir kez daha. Tamamdır komutanım. 20 derece kuzeybatı yönünde. Hedefe 50 metre.
Ama benim işim daha bit...
Ecelin geldi.
Demek <laughs> bu işi yüz yüze bitirin diyorsun ha yüzbaşı?
Seni ellerimle geberteceğim demiştim. Ben sözümü tutarım.
Sıkı adammışsın yüzbaşı. Lee'nin kellene bu kadar para istemesine şaşmamalı.
Bizim kellemize para yetiştirecek darphane daha yapılmadı.
Yeter artık!
Seni ellerimle geberteceğim demiştim. Buradaki döküntüleri toparlayın. Gidiyoruz. Bitti.
Emredersin.
Emredersiniz komutanım.
Oğuz Timi? Burası temiz. Dönüyoruz. Umay. Seninle gurur duyuyorum.
Sağ olun komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.